Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün 2-8 Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, hayırlı bir hafta olsun. Güneş yükselen ay burcu Koç olan herkes içindir. Şifalar olsun diyorum. Hemen arkadaşlar fincanınızı açıyorum. Geleceğe dair çok fazla planınız var. Normalde sizi biraz daha üzüntülü, sıkıntılı görürken şimdi biraz daha plan yapmaya başlamış bir şekilde görüyorum. Geçmişten geleceğe doğru bir aydınlanma durumunuz var ve bakın hep de planlarınız geleceğe doğru. Yani hep geçmişe takılı kaldıysanız, işte geçmişteki ilişkiler, geçmişteki başarısızlıklar ya da olaylar varsa bunların demek ki üzerini kapatabilecek, unutturabilecek işte etkiler vesaire bir şeyler varsa demek ki yeni bir şeyler oluyor. Yeni birileri, yeni olaylar var ki ya da yeni başarılar var ki geçmişte artık işiniz gücünüz yok. Onu da söyleyebilirim. Hemen arkadaşlar şöyle fincanınızı gösteriyorum. Bakın gördünüz mü? Burası gelecek kısmı, yani sizin planladığınız gelecek, sizin geçmişiniz, daha olumlu olaylar ve sıkıntılı, böyle problemli diyebileceğimiz olayların olduğu yer zaten. Bakın burada da yine geçmiş kısmı çok temiz görünüyor. Yani hem buraya bakarak hem buraya bakarak bakın görüyor musunuz? Geçmiş kısmından aydınlanma, burada da benzer bir durum var. Demek ki gerçekten hani geçmişten gelen borç, İşte uzun zamandır işiniz yoksa, birisinin hareketleri sizin canınızı uzun zamandır sıkıyorsa, yani illaki geçmişte olup bitmesine gerek yok. Bir süreden beri devam eden bir durum da varsa buralarda güzel çözümler, güzel sonuçlar, düzelmeler, iyi olaylar karşınıza çıkabilir. Ya da çok uzun zaman boyunca bir şeyi beklediyseniz yani bunun sonucunda iyi şeylerle karşılaşma ihtimalinizi anlatıyor. Yani sembolizması bu şekildedir. Şimdi devam ettiğimde bakın sağ tarafa doğru böyle bir yönelme olayınız var. Bakın çok hızlı bir şekilde, çok süratli bir şekilde böyle sağ tarafa doğru yönelmişsiniz. Bu yönelmenizin sebebi eğitiminizden dolayı kalem tutarsınız. Mühür, imza tarzı bir işiniz varsa ya da resmi evraklarla ilgili bir şeyleriniz varsa bu yüzden ya çok hızlı hareket ediyorsunuz veyahut da arkadaşlar böyle kalple ilgili bir durumunuz olabilir. Yani hem evlilik hem aşk, yani çok hızlı bir şekilde gelişebilir bazı şeyler ya da gönlünüzden, yüreğinizden bir şeyler geçiyorsa bu hafta sizi hadi bakalım madem istiyorum ya da istiyorsun o zaman hadi bakalım başlayalım, geciktirmenin bir manası yok deyip çok hızlı bir şekilde bir şeyler yapabilirsiniz ve bakın yolunuzda bununla ilgili zaten çok açık. Burada bir kağıdınız var ama kağıdınız olmuş koca böyle büyük uzun bir kapı gibi arkadaşlar. Yani elinize geçecek olan bir kağıt veyahut da eğitim gibi kağıtlar olduğu zaman, işte sertifika gibi şeyleriniz olduğu zaman, Sigortadır, işte iş kağıtları, iş yeri kuruyorum. Onun haricinde tapu gibi şeyler biraz daha tamamen sizinle ilgili kağıtlardır. Yani devletten gelecek kağıttan öte biraz daha böyle sizin çabanızla ortaya çıkacak olan kağıtlar varsa bunlarla ilgili hem adım atabilirsiniz hem de biraz geçmişe yakın olduğu için sizin başarınızla ya da hanedeki kişinin başarısıyla elde edilecek olan böyle belgeler, kağıtlar, kağıt paralar, bu tarz olaylar gelebilir ve çok temiz, çok güzel görüyor ve size az çok bir kapıyı aralayabilir. Muhtemelen geçmişten çıkışın kapısını aralıyor. Onun haricinde arkadaşlar buraya baktığım zaman biraz böyle katman katman bir yapı var. Birisiyle konuşuyorsunuz arkadaşlar. Bu konuştuğunuz kişinin adında soyadında E harfi gözüküyor. L harfi gözüküyor. Ve hani her şeyden öte bakın çok sıkı fıkı konuşuyorsunuz ve az çok her şeyi konuşabildiğiniz bir insan ve arkadaşlar özellikle ayın 5'i gibi bu kişiyle yaptığınız karşılıklı bir konuşma, başta çok ufak konuşuyorsunuz, belki 5 dakika hakkında konuştuğunuz bir şey sizin karşınıza başka bir şekilde çıkabilir. Belki çok imkansız bir şeyden ayın 5'inde bahsederken bir süre sonra bunun aslında yapılabilir, olabilir. İşte biraz kendimizi sıkarsak, biraz o çabalarsa, biraz ben çabalarsam, işte şunu şunu halledersek biz bu aşktır, iştir, eğitimdir, başarıdır, paradır, ameliyattır, başka bir şeydir. Biz bunu aslında halledebiliriz. Ama işte böyle aranızda dediğim gibi bir şeyler konuşuyorsunuz. Belki ayarlamalarınız var. Ondan sonra bakın ne var burada? Hafiften bir üçgen olmaya başlamış. Yani bir değişim durum var. Ama aynı zamanda filtreye benzediği için hayatınızda belki fazla harcamalar, belki fazla insanlar, belki çekinceleriniz varsa bunlara diyor ki önce bir filtrele, önce bir düzenle, işte değiştireceğin bir şeyler varsa değiştir, fazlalıkları çıkar, eksikleri tamamla ve ondan sonra yoluna koyul gibi bir anlamdan burada bahsedebiliriz. Biraz daha bir kalabalık görüyorum. Burada toplu bir şeyiniz var. Hepiniz bunun tepesine toplanmışsınız. Genelde mal mülk olayları, işte çalışıyorsanız iş yerinde bir önemli pozisyon, bu şekilde bir şey olabilir. Belki bir etkinlik yapılacak, bununla alakalı bir şey var. Dediğim gibi hani herkesin ilgisini çeken bir şey var. Böyle toplu şeyi görüp de illaki aa bu paradır demek doğru değil. Bunlar belki bazen çocuk olabiliyor. İşte bir herkes bir insanın bir başarısını, bir evet olabilir parasını, bir olayını özellikle bekliyor ya da işinizle alakalıdır, aşk hayatınızla alakalıdır. Sizin için yani böyle önemli bir şey var. Herkesin de dikkatini çekiyor dediğim gibi. Hepiniz de bunun etrafında toplanmışsınız. Çok da güzel duruyor. Bu toplu şey arkadaşlar, yani yuvarlacık duran, bu kabarık zaten görünüyor. Güzel şey Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve genel olarak bakın insan kalabalığı çok fazla. Genel olarak nasıl insanlar görüyorum? Hep uzun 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 yapılı, yani sadece birkaç tane belki böyle yuvarlak hatlı insanlar var. Yani ya çok fazla erkek ya da çok fazla arkadaşlar eril enerjinin konuları. Para, sayılar, ne zaman, ne tarihte ne olacak, şu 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 olursa o zaman bunu böyle yaparız. Bakın hep bir plan, proje, düşünmek, yani çok fazla dişil enerji olayları gözükmüyor. Çocuğunuzu çok seviyorsunuzdur ama çocuğunuza duyduğunuz sevgi gündemde değil çok fazla. Onun işi, onun gücü, onun hayatı, onun geleceği ya da kendinizle ilgili kendi mentalitenizi bir kenara bırakmışsınız. Daha çok iş, güç, uğraşlar, sağlık, kariyer, yani burada hep bir plan, proje çalıştırdığınızı söyleyebilirim ve gelecek neredeyse bununla şekilleniyor. Yani %10'u dişil enerji, yani duygusallık, şefkat, sevgi, aşk olabilir ama %90'ı arkadaşlar maddiyat, dediğim gibi sayılar, tarihler, rakamlar, bunlarla çok çok daha fazla. Ya da hani böyle günlük bir plan yapıyorsanız şu saatte şunu şöyle yapacağım diyerekten biraz daha bakın bunların düşüncesiyle yoğrulduğunuzu söyleyebilirim bu hafta. Ve arkadaşlar bu alanda sizi kurtaran bir şey var. Neyden kurtuluyorsunuz? Bu arada şunu göstereyim. Arada bakın bir kesiklik var, farkında mısınız? Bir çizginiz var. Bu insanların genel olarak size az çok bir engel koymaya çalıştığını gösteriyor. Ve buradan bakın bu kişi herkesin haricinde, herkes bakın buraya bakıyor, görüyor musunuz? Herkes buraya bakıyor, belli zaten. Bu kişi bu tarafa bakıyor bir tek. Ve bakın burada da bir çocuk var. Onun elinden düşen bir şeyi alıyor. Muhtemelen buradaki çocuk sizsiniz. Birisi izin versin de ben bu tarafa geçeyim, bu yoldan gideyim. Bu tabii ki yani belki partnerdir, belki ailedir, belki işle alakalı bir şeydir. Belki hayata diyorsunuzdur ya hayat bana izin ver, hayat bana sağlık, sıhhat ver ki ben bunları yapayım. Yani bir şey için bir şey, yani birilerinden bir yerden belki de izin, cevap bekliyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ufak da olsa bakın kesikleriniz var. Burası sol olduğu için soldan çıkan yollar genellikle bir alandan çıkış, işte iş yerine mutlu değilseniz oradan kurtulma, kötü bir ilişkin içerisinden çıkma, kötü durumlardan kurtulma, memnun olmadığınız yerden ayrılıp başka yere gitme gibi anlamları vardı. Yani kurtarıcı yol olarak görebilirsiniz. Yani sizin bu kurtulmaya yönelik olan gittiğiniz yolda evet az çok bazı kesintiler de yaşasanız gene de ne yapıyor arkadaşlar? Yollarınız devam ediyor. Yani bir kere bir olumsuzluk olması ki olumsuzlukların hepsi bakın bir anda gelebilir. Yani bir anda birkaç yerden böyle bir engel, gecikme ve benzeri şeyler olabilir ama gene de hepsi çok güzel bir şekilde devam ediyor. İnşallah hemen pes etmezsiniz. Ve bir de arkadaşlar buraya geldiğim zaman Y harfi, Ve S harfleri, T harfi, G harfi bunlar kendisini çok gösteriyor. Değil mi? Bakın A var burada. R'ye de biraz benziyor ama dediğim gibi siz belki benden daha fazla harf görüyor olabilirsiniz. Çünkü benim baktığım kamera şu an çok büyük bir kamera değil. Ya kendi gözümle de bakıyorum ama yani dediğim gibi Y, S, G, E, A ya da R dediğim gibi yani G birkaç yerde hele ki var. Yani bayağı harfleriniz var. Bir de şöyle yapalım bakalım. Şimdi böyle yapınca da F çıktı bir tane de. Gene T harfiniz var. Burada var, burada var. Bakın bayağı harfler var. Diyeceksiniz bu harfler ne? Bu harfler çok dal gibi olmuş birbirine, yani çok çok bağlı. Bu da arkadaşlar hani bir insanı, bir iş yerini, bir okulu, bir mesleği anlatıyor olabilir. Ya da bir insanla diyelim evleneceksiniz. Evleneceğiniz kişinin adında da bu mu var? Ya da gideceğiniz şirketin, ülkenin isminde bu mu var? İşte mesela gideceğiniz bir ülke var diyelim. Ya da bir şey yapacaksınız bu harfteki kişiyle, insanla, yerle. İşte önce başvuru yapmanız lazım ya da önce bir eğitim alacaksınız. Eğitimden sonra sertifika alacaksınız. Sertifikadan sonra bir yerlere başvuru yapacaksınız. Başvuru yaptıktan sonra cevap gelmesini bekleyeceksiniz. Cevap gelecek, ondan sonra siz işte paranız varsa ona göre bir şeyler yapacaksınız. Bakın ne oldu? Tık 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 hepsi birbirine bağlantılı. Evlilikse bile tanıştıracaksınız. İşte sözlü, nişanlı, kınaydı, şuydu buydu. Yani hepsi birbirine bağlantılı olan bir olayınız var. Hani birini yapmadan belki diğerini yapmak çok mümkün değil. Belki böyle bir şeye hazırlanıyorsanız şu anda hayatınızdaki bazı dallar oluşmaya başlamış. Okul mu, eğitim mi, sağlık mı? İşte bir şeylerin yavaş yavaş o örümcek ağlarını oluşturmaya başladığınız bir dönemdesiniz ve gene de bu alan çok çok temiz görünüyor. İnşallah Arap saçına dönmez. İçinizde biraz sıkılmış. Şimdi devam ettiğim zaman burada ben ne görüyorum? Burada güzel bir destekçiniz var arkadaşlar. Sizi ileriye doğru ittiriyor. Burada sinirli ve kızgın olduğunuz bir kadın var. Çok kilolu değil, biraz kalçaları geniş bir kadın. Yani fiziki açıdan gayet güzel bir kadın ama biraz bu kadına kızıyorsunuz. Belki seviyorsunuzdur ama bir o kadar da kızıyorsunuz diyebilirim. Neden? Çünkü bu kişi söylemleriyle, boğaz çakrası kapalı. Çünkü söylemleriyle, lafıyla, sözüyle ya yalan söylüyor. Yani evladınızdır ama yalan söylüyordur. Ya da nasıl diyeyim, biraz kötü sözler söylüyor olabilir. Bu yüzden de biraz bu kişiyle aranıza mesafe koymak isteyebilirsiniz. Bir de bu tarafa geleyim. Burası biraz daha sizin endişeli ve sıkıntılı olduğunuz alan. Burada arkadaşlar içerisinde K, F, U harfleri olan bir yerden, bir insandan Böyle kuş gibi haberler alabilirsiniz. Yani kuşla gelecek güzel bir haberiniz var. Hem devlet haberi, hem barış kavuşma, hem de özgürlüğünüzle alakalı maddi manevi özgürlükle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman maşallah diyorum, çok güzel aktı. Bakın burası niyetiniz akmakla kalmadı. Bir de buradan arkadaşlar biz akıttırmadık. Ama bir de buradan aktı. Bu da şu demek arkadaşlar, bir şans kapınızı aralıyor ekstradan ve burada yukarıya doğru bir okunuz var, görüyor musunuz? Sizi yükseltecek başka bir şeyler var. Ki bakın burada da sanki tık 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 böyle bir sürü merdivenleriniz var gibi gözüküyor. Hayırlısı uğurlusu olsun diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.